Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Doors oynuyoruz Roblox'ta. Evet arkadaşlar, Doors'a acaba yenilik gelmiş mi? İlk defa bu oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, aa ben iki ölmeymişim. Oha, bunlar ne? He, bunlar elbiseler. Sanırım almak için. Basabiliyor muyuz? Aha bastık. Çıkıt çıkıt. Oha, bin on üçüncü kapı, birinci kapı. Tamam arkadaşlar, biz gidelim. Şimdi arkadaşlar tek başımıza oynamayacağız tabi. Hadi birileri var mı? Heh, şunların yanına. Yok. Oha lan, yok yok, biraz proların yanına gireyim ya. Çünkü hep herkes ölüyor falan. Şimdi oha, bu ne başarım almış. İkili arıyorum diyor. Ben diyorum, ben. Ben. Bekle, ben diyeceğim. Ben. Ben diyeceğim. Cevap versin. Ha, cevap vermiyor. Neyse. Biz arkadaşlar şimdi birileri var mı? Ana giremedik. Ana buna girseydik. Girebilseydik keşke ona. Bu ne? Üç kişilik mi? Tamam, birileri gelmiyor. Hayır hayır, çık çık çık. Oh. Oh be arkadaşlar. Aha, buna girelim. Evet arkadaşlar, çok kişi arıyoruz. Bara bara. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Eğer ölürsek oyun biter. Ha, video biter. Evet geldik. Selamünaleyküm. Herkese selamünaleyküm. Evet gidelim. Evet ben shift'e basarak gidiyorum. C'ye alışmadığım için. Oha! Oha, bunlar ne? Bunlar nasıl geldi? Dur bir şun. Dur bir. Ana yere atmış. Yere atma var mı ki?
Buralar ne lan? Heh, tamam gidiyoruz arkadaşlar. Lan biz kaçıncı kapındaydık? beş. Aha orada bir şey var. Lan. Pıs dedi bir şey. Şimdi, şimdi kaçtayız? sekizdeyiz. Lan. Oha lan. Ölmedim. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah. Koş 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 koş. Lan. Oha ölmüyorum. Allah. Uhu. Abi bu çok değişik bir oyun. Lan. Yok. Tamam kapıyı kapat giderken. Ha, arkadaşlar kardeşim geldi yine. Bir şey dedi işte. Lan kapıyı kapatsana. Anahtar. Oha ne oluyor birden? Oha. Evet arkadaşlar anahtar nerede? Ne yapıyorum ben? Ha buldum lan. Ha tamam şimdi anahtarım. Oha lan burası ne? on üçüncü kapıdayız. on dört. Ha ışıklar yanıp söndü. Koş koş koş.
Oha, nasıl oluyor lan böyle şeyler? Dursa birden girdik, oyun bug'lara girdi. Allah! Tamam, bu oyun bedava ya. Bu oyun bedava. Baksana hiç ölmüyorum. Lan eğil. Koş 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 koş. Aha yirmi dört. Lan ne oluyor? Oha! Hile yapıyor. Abi bir şey olmuyormuş lan. Allah! Oha! Koş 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 koş. Lan içinden geçti. Feneri aç. Aha. Seat'e geliyor sanırım. yirmi dokuzdayız. Burada neler var? Tamam. Gidelim. Oha, kalkan koruması var lan. Evet, sol altta var. Sol altta gözüküyor arkadaşlar. Burası ne? Hiçbir şeymiş. Evet, nereye gideceğiz ki? He, tamam, oraya gideceğiz sanırım. Aa dur. Orada bir ışık yanıyor. Heh, buldum.
Tamam, gidelim. Geldik. Geldik. Oha lan, orada kalmış. Koş. Koş. Biz yanlış doğrusa mı girdik? Ne oluyor? Hangisiydi lan? Heh, tamam. O neydi lan? otuz sekiz. He, tamam, diğer tarafa gidemiyormuşuz. Evet arkadaşlar. Koş koş koş. Aha, burada da bir yer var. Buralar ne? Lan burada değil. Oha lan, yaktım. Nerede lan? Heh, buradaymış. Orada bir şey yok. Ha, tamam. Koş koş koş. Oha, adam nasıl uçuyor lan? Adam hacker. Aha, ışıklar yanıp söndü. Biz ölmüyoruz zaten. Neyse, boş ver gidelim. Adam girmene gerek yok ki. Baksana gitti zaten. kırk üç kırk dört kırk beş kırk altı. Ne oldu pıst? Efendim? Ne oldu? Selamünaleyküm.
Hmm. Lan bir yerlerden parlama sesi geliyor ama o nerede? Ulan senden korktum. Lan sen sese doğru mu geliyorsun? Aha lan gitti. Oha orası nerede oldu? Bir şey diyeceğim. Öyle bir güncellemeler gelmiş. Aa sese bak. Oh be. Abi tak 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 diye ses gelir mi ya? Oha arkadaşlar buralarda vardı. Yok artık buralar var mıydı ya? Ben bilmiyordum arkadaşlar. Ben çoktandır oynamadığım kaç yıldır. Aha bir tane burada. Hala üç kişi var oyunda. Hey var mı? Hiç şey var mı?
Ne oldu lan? Nereye gitti? Sana ne oluyor sana? Oha! Oha! Ulan bu hacker! Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh! Ne oluyor? Yürü gidin! Ulan bilgisayar çökecek. Adam... Oh be! Adam ekleme. Adam ekleme. Adam ekleme. Yukarı ne bakıyorsun böyle? Bir de sen nasıl uçuyorsun? Lan ben bir arayayım. Aha bu mu? Yok ya. O değilmiş. Burada da yok. Ha. Adamın sesi geliyor. Heh, buldum. Lan nerede ya? Ha. Ha buldum. Bir tane daha. Aha. Heh, şurada. Tamam, bunu da bulduk. Şimdi bir bakalım. Yetti mi? Aha, burada da bir tane var. Ver bir bakayım ha. Tamam, birincisi üç, şöyle bir şeymiş.
Bak şimdi. yedi. Ha, çık. Adam versene. Neyse ben bir tane yeni bir tane alırım. Yoksa ben rahat bakamam çünkü. Şurada falan oluyordu ya. Koş koş koş. Al şunu. İkincisi üçgen. Ha, üç. Lan. Ha, tamam. üç. Üçüncüsü kare. Kare olan neydi? sekiz. Çık şimdi. Tamam şimdi. Ne oluyor lan? Tam yıldız. Yıldız var mı? Ha, sekiz. Şimdi şöyle bir tane var. Şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen var. Beşgen yok. Beşgen yok. Aa varmış. yedi mi? Aha açtık. Zırt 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 zırt. Devam. Devam ki. Lan yine mi bunlar geldi? Heh, sen şuraya. Seni seni nereye koyacağız lan? Heh, seni şuraya. Açtık. Ah değeri düştü. elli altıya geldik. İnsan iki. İnsan iki ne lan? Ha, bunun İngilizcesini bilmiyorum. Oha lan buraya ne olmuş? Buradan git diyor. İnsan iki ne? İnsan iki ne? Aha. Buradan gitme diyor ya. Acaba. İnsan iki ne?
Aa, buradan bir şeyler alabiliyoruz. Ne alalım? Hiçbir şey alamıyoruz zaten. Neyse. Gel sana biraz para verelim. Bak sana şunu veririm he. Oha lan. Ne oluyor lan? Şöyle bir anda aldı bak şöyle. Bir anda aldı. Ben de bir konuşacağım, sen ne diyorsun? Sen de bir konuşalım. Oha lan. Oha, bunun kemiğini çıkarıp anahtar yapalım lan ben. Ee, lan sen ne kadar sineklisin. Tamam, elli sekize geldik. elli dokuz. elli dokuza gidip bak bakalım ne varmış. Ana ne oldu lan? altmışa geldik. Durun bir arkadaşlar. Onun arkasında bir şey vardı. Oha bakın arkadaşlar. Buraya nasıl açıyorlar acaba? Burayı nasıl açacağız? Aha bu ne?